Uzlaştırma kapsamına giren suçlar öncelikli olarak takip şikayete bağlı olan suçlar ve bununla birlikte takip şikayete bağlı olup olmadığına bakılmaksızın kanunda belirtilmiş olan diğer suçlardır. Bu suçların başında da keza hakaret suçu gelmektedir. Cumhurbaşkanı'na hakaret ve kamu görevlisinin görevini ifa ettiği esnada kendisine yapılan hakaret hariç onun dışında kalan hakaret suçları uzlaşma kapsamında kalmaktadır. Kendisine sosyal medyada YouTuber diyen, influencer diyen, TikToker diyen, Instagram'daki çok fazla takipçisi olan kimseler ya da Twitter'da çok fazla takipçili kimseler bu hakaret suçunu uzlaşma yönünden haksız gelir kapısı olarak kullanmaya başlamışlardır. Toplumun sinir uçlarına dokunacak noktalarda kendileri paylaşım yapıyorlar ve bu paylaşımlar neticesinde milletimiz sinir uçlarına dokununca dayanamıyor. Orada hakaretvari yorumlar yazıyorlar, cevaplar yazıyorlar. Bunlar da avukatları aracılığıyla harekete geçip savcılık şikayeti yapıyorlar. Akabinde bunlar da bu uzlaşma bürosunda karşı taraftan maddi olarak bir şeyler talep edip bunu haksız gelir kapısı, haksız kazanç olarak meslek haline getirmiş bulunmaktadırlar. Özellikle bunu gelir kapısı olarak görmüş olan ya da gelir kapısı olarak gören şahıslar yönünden bunların tespit edilip bundan sonraki maddi olarak karşı taraftan talep ettikleri edimin, yani maddi olarak buna para diyebiliriz, kendilerinden ziyade toplum yararına kurulmuş olan kurum ve kuruluşlara, vakıflara, derneklere aktarılması şeklinde olursa bunların da artık bu hukuka aykırı işleri de bırakacağını düşünüyorum. Kim ne yazarsa yazsın sosyal medyada, sizi ne kadar tahrik ederlerse etsinler, sinir uçlarınıza ne kadar dokunurlarsa dokunsunlar, öfkenize hakim olun. Aksi takdirde ya siciliniz kirlenir ya da maddi olarak kayba uğrarsınız.